Gençler merhaba. Adım Şenay Hocam. Bundan böyle Umut Öncül Akademi'de sizlerle birlikte T Y T konularına değineceğim. Şimdi sizin özellikle öğrencilerimden aldığım bilgilere göre en çok korktuğunuz, en çok çekindiğiniz, hatta en çok e, sıkıldığınız konulardan bir tanesi İslam tarihi. O yüzden ilk konumu oradan başlıyorum. Hazır mıyız? İslam tarihi diyorum. İslam tarihi derken tabii ki önce bir coğrafyasını söylemem lazım. İslam tarihi özellikle Arap Yarımadası coğrafyasını anlatacağımız bir döneme denk gelecek. Şimdi İslam tarihini anlatacağız ama İslam tarihinden önce Arap Yarımadası nedir, ne değildir, kimler vardı, kimler yoktu, ekonomik yaşantıları neydi, onlara birlikte bir değinelim. Hazır mıyız? İlk dönem, yani birinci dönem diyeceğimiz devir cahiliye devri. Şimdi biz Arap Yarımadası'nı şöyle e, gözümüzün önüne getirdiğimizde bir bakıyoruz ki kesinlikle güçlü bir devlet yok. Ya küçük küçük devletçikler var ya da bu bölgede etkili olan kabile yaşantısı var. Yani her iki halükarda devletçik veya kabile yaşantısının olduğu yerlerde kesinlikle siyasi birlik yok. Bir kere burada bir eksi birle başladık işe. Sonra dedi ki İslam tarihini anlatacağız. Peki İslamiyet'ten önce ne vardı burada? En yaygın inanç neydi? En yaygın inanç putperestlikti. Adamlar her şeyin putunu yapmışlar. Kağıttan, helvadan, hatta derler ki helvadan yaptıkları putları yediler, bir daha yaptılar. Hani gerçekten putperest bu işin dibi cahiliyet devrinde. Ama değişmeyen bir kural var. Ne olursa olsun Kabe, yani Mekke'de bulunan Kabe her zaman kutsal. Yani her zaman dini bir merkez. Hani derler ya, İslamiyet'ten sonra dahi e, Arap Yarımadası'na değişmeyen unsur nedir diye Kabe. İslamiyet'ten önce de Kabe kutsaldı, İslamiyet'ten sonra da Kabe kutsaldır diyoruz. Yani putperestlik, hatta bu coğrafyada yine Hristiyanlık dini, hatta Yahudilik yani Musevilik etkili. O zaman şu cümleyi de kurabiliyorum. Demek ki İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda dini birlikte yok. Peki geldik ekonomik yaşantıya. Şimdi özellikle burada iki şehirden bahsetmek zorundayım. Bunlardan birincisi Mekke, ikincisi Medine. Mekke her zaman çok önemli çünkü kutsal Kabe Mekke'de. Mekke'de genellikle soylu halk yaşıyor. Peki soylu halk ne ile geçimini sağlar? Bir kere soylu halk kervan ticareti yapar. Soylu halk köle ticareti yapar. Dolayısıyla ticaret halk soyluların geçim kaynağı. Medine halkı köylü. E köylü neyle uğraşacak? Tarımla uğraşacak. Hayvancılıkla uğraşacak. Yani bizim bildiğimiz ekonomik uğraşların dahilinde. Bir de şehir olarak değil, ırk olarak Yahudiler ki ticaret alanında gerçekten üstlerine, ellerine su dökülmez desek yeri var. Sosyal hayata geldiğimizde ki biliyoruz eşitsizliğin hakim olduğu bir toplum düzeni var. Eşitsizlik hakim diyorum, bakın burada zaten söyledim. Soyludan bahsettim, köleden bahsettim, köylüden bahsettim. Demek ki sınıflar mevcut. Yani eşitsizliğin hakim olduğu en önemli unsurlardan bir tanesi.
Bir de diğerlerine ek olarak kadının toplumda yeri yok. Bakın efendim Roma uygarlığında da eşitsizlik vardı. Yunan uygarlığında da eşitsizlik vardı. Hint uygarlığında da eşitsizlik vardı. Çünkü hepsinde sınıflar vardı. Ama kadının toplumda yeri yok kısmı cahiliye devri Arap Yarımadası'na ait bir özelliktir diyeceğiz. Ya hiç mi iyi bir şey yok? Yani cahiliye devrinde bir tane mi güzel bir şey yok? Var. O da ne? Suku Ukaz Panayırı. Derler ki haram olan aylarda kesinlikle kan dökmek yasak. Savaş varsa durdurulur. Kan davaları vardır kabileler arasında ve çok ciddi ve çok çetin geçen kan davaları. Kan davaları durdurulur. Peki ne yapılır bu süre zarfında? Hep birlikte eğlenceler düzenlenir. Hep birlikte şenlikler düzenlenir. Hep birlikte panayırlar kurulur. Ama bunu hep birlikte yapıp çevre ülkeler, çevre uygarlıklardan gelenler olduğu için de ne olur? Kültürel etkileşimin arttığı, kültürel gelişme, gelişmenin yaşandığı bir panayırdan bahsetmiş olacağız diyoruz. Ve en nihayetinde dönem beş yüz yetmiş bir. Hazreti Muhammed doğdu. Hazreti Muhammed nerede doğdu? Mekke'de doğdu. Kureyş kabilesinden gelen bir peygamberimiz olacak. Ve peygamberlik verildikten sonra Hazreti Muhammed'den Allahu Teala'nın istediği İslamiyet'in yayılmasını sağlamak. Tabii ki İslamiyet'in yayılmasını sağlamak için hangi şehirden başlamak zorunda? Kendi şehri, doğduğu şehirden, yani Mekke'den. Fakat Mekkeli putperestler kesinlikle İslamiyet'e tepkili. Peki neden tepkili? Bir kere İslamiyet'in getirdiği en önemli kurallardan bir tanesi eşitliktir. Çünkü İslamiyet'te sınıf diye bir ayrım söz konusu bile değil. Peki Mekke'de yaşayan soylular bu eşitliği isterler mi? Hayır, istemezler. İkincisi, İslamiyet'in getirdiği en önemli unsurlardan birisi helal paranın kazanması, köle ticaretinin olmaması. Dolayısıyla da kervanlarda satılan malların çoğu ya çalma ya talan ya yağmalama. E, köle ticareti zaten asla olmaması gereken bir unsur. Dolayısıyla da bu duruma da ne yapacak? Darbe vuracak. Mekkeli putperestler diyor ki biz ne eşit eşitliği istiyoruz ne de kervan ticaretimize veya köle ticaretimize darbe vurulsun istiyoruz. Ve İslamiyet gibi bir dini şehrimizde istemiyoruz. Bununla ilgili çıkmış bir sınav sorusu var. Yani bunun yorumuna girdiğimizde gerçekten Mekke halkının alışkanlıklarını değiştirmek zordur diyeceğiz. Bu arada Hazreti Muhammed ve Müslümanlar Mekke'de bulunduğu sürede e, İslamiyet'i yaymak için ellerinden geleni yapıyorlar, sabır gösteriyorlar, yeri geldiğinde işkenceye uğruyorlar, yeri geldiğinde evleri barklarındaki eşyalar yağmalanıyor, çalınıyor, sabrediyorlar ama bu arada Medine halkı, bu arada Medine halkı Hazreti Muhammed ve Müslümanları tanımak için durmadan Müslümanları Medine'ye davet ediyorlar. Peki Medine'ye davet ettikleri, görüştükleri yer Akabe biatları denilen Akabe biatları, birinci ve ikinci Akabe biatı var ve durmadan Medine'ye davet ediyorlar. Ama Hazreti Muhammed bu süre zarfında hani Mekke'de bu işi birazcık daha e, götürebileceğini, İslamiyet'e yayabileceğini düşündüğü için ilk Akabe biatına bekleyin, şimdi değil diyor. Fakat işkenceler daha da çok artınca e, ikinci Akabe biatından sonra artık gitmemizin vakti geldi diyecek ve en nihayetinde altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye göç edecek. Ve Medine'ye gelir gelmez hemen bir emirname yayınlar. Yani bu bir emirname, bir sözleşme, Medine emirnamesi diyeceğiz. Ve bu emirnameye göre diyecek ki biz Medine'ye geldiğimiz bu saatten itibaren şayet Medine halkına herhangi bir şekilde bir saldırı olursa kesinlikle ve kesinlikle hep birlikte saldırı yapan gruba karşı Medine'yi savunacağız. Yani aslında burada söylediği cümle çok önemli. Burada zaten bir din başkanı, İslamiyet'in başkanı bu cümleyle savunacağız, biz de koruyacağız, biz de sizinle birlikteyiz cümlelerini kullanması bir devlet başkanı gibi davrandığının göstergesi. O zaman hicretin en önemli sonucu hangisidir diye sorduğumda İslamiyet'in, İslam devletinin temelleri hicretin sonunda atılı diyeceğiz. Yani artık bir devlet var, adı İslam Devleti ve bu devletin bir başkenti var. O da ne olacak? Medine. Hazreti Muhammed döneminde bir de savunma savaşlarından bahsedeceğiz. Şimdi çok ilginç üç savunma savaşı var. Çünkü Mekke'den Medine'ye geldiklerinde malları geride kaldığında çalındı, yağmalandı ve şimdi bu malların savunmasını istiyorlar. Üç savaş: Bedir, Uhud, Hendek. Ve Bedir Savaşı'nı Müslümanlar kazandı. Uhud Savaşı maalesef ki Müslümanların aldığı ilk yenilgi olarak tarih sahnesinde yer alacak. Hendek Savaşı'nda Müslümanlar ne yaptı? Kazandı. Putperestler yenilecek. Şimdi Bedir Savaşı'nı Müslümanlar kazandı dedik. Evet, ama bu savaşın iki tane büyük sonucu var. Bunlardan bir tanesi, bu savaşın sonunda ilk kez savaş hukuku oluştu. Yani savaş hukuku ne demek? Savaş sonunda kazananlar ne ele geçiriyor? Ganimet. Hazreti Muhammed dedi ki savaş sonunda ele geçirilen ganimetlerin dedi beşte dördünü askere vereceğim. Buradaki amaç askere katılımı arttırmak. Beşte birini ise fakire fukaraya dağıtmak üzere alıkoyacağım dedi. Bu birinci sonuç. İkinci sonuç ise bu savaş sonunda bir sürü putperest Mekkeli esir ele geçirildi. Hazreti Muhammed diyor ki bunların salınmasının bir koşulu var. O da şu: bu putperest esirler on Müslüman çocuğa eğer okuma yazma öğretirlerse serbest kalacaklar. Dolayısıyla on Müslüman çocuğa okuma yazma öğretme kuralının getirilmesi Hazreti Muhammed'in eğitime ne kadar önem verdiğinin göstergesidir diyoruz.
Uhud Savaşı'nı az önce söyledim. Ee, Hazreti Muhammed ve Müslümanların aldığı ilk yenilgidir. Uhud Dağı'nın eteklerine yerleştirilen okçuların Hazreti Muhammed'in sözünü dinmeden savaş alanına inmesiyle gerçekleşen bir yenilgiden bahsediyoruz. Hendek Savaşı ise şu. Son savunma savaşımız, bir kere bunu bilelim. Bu bir. İkincisi, Hazreti Muhammed bu savaşı nasıl kazanırız, nasıl kazanırız diye düşünürken çok sevdiği bir komutanı Selman Farisi bir öneride bulunuyor. Diyor ki hendek kazalım. Kazdığımız bu hendekleri aşmaya çalıştıkları esnada okçularımız sayesinde karşı cevap veririz ve bu olayı başarılı bir şekilde sonuçlandırırız diyor. Gerçekten de hendek kazdırıyorlar ve en nihayetinde yapılan savaş Selman Farisi'nin görüşleri dahilinde sürdürülüyor ve sonuç nihaidir. Müslümanlar kazanır. Peki bu neyin göstergesi? Yani Hazreti Muhammed Selman Farisi'nin görüşlerine önem verdiyse ne çok önem vermiş? İstişareye çok önem vermiştir diyoruz. Fakat tabii ki savunma savaşları bitti. Yalnız bir şey dikkatinizi çekti mi? Şimdi üç savaş var. Neden bu üç savaşın ardında hiçbir barış anlaşması yok? Hani efendim Müslümanlar yendi mi? Yendi. E, Mekkeli putperestler yendi mi? Onlar da yendi. Yani her iki tarafta başarıyı tattı. Her iki tarafta başarısızlığı tattı. Çünkü şundan dolayı. Mekkeli putperestler bizi bir devlet olarak tanımak istemiyorlar. Çünkü antlaşmalar devletlerle yapılır. Herhangi bir grupla, herhangi bir kavimle yapılmaz. Devletlerle yapılır. Bizi devlet olarak tanımak istemedikleri için de ne yapıyorlar? Kesinlikle bize bir barış teklifinde bulunmuyorlar. Peki gerçekten bu barış anlaşması gelecek mi? Tabii ki gelecek. İşte buyurun. Ama bunun savaşlarla hiçbir alakası yok. Hudeybiye Barış Anlaşması. Efendim, Hazreti Muhammed ve Müslümanlar İslami şartlardan dolayı hac vazifesini yapmak için yola çıkacaklar. Peki hac için hangi şehre gitmek zorundalar? Mekke şehrine gitmek zorundalar. Neden Mekke? Çünkü Kabe orada. Ve bu yüzden çok büyük bir Müslüman topluluğu hac vazifesi için Mekke kapılarına dayanıyor. Bu kadar çok Müslümanı Mekke kapılarına gören putperestler Mekke'ye geldiğimizi düşünerek bize barış teklif ediyorlar. Biz de tabii ki barışı seve seve kabul ediyoruz çünkü kendimizi tanıtacağız. Efendim işte on yıl iki taraf birbiriyle savaşmayacakmış. İşte reşit olmayan Mekkeli Müslümanlar Medine'de bulunuyorlar ya diğer Müslümanların yanında, Mekke'deki ailelerin yanına geri verilecekmiş gibi maddeleri var. Ama ve lakin sınav sorusu olarak T Y T kıvamında gelen soru Hudeybiye Barış Anlaşması'nın önemidir. Çünkü bu anlaşmayı imzaladıktan sonra şu cümleyi kuruyoruz. Mekkeli putperestler Müslümanların siyasi yani hukuki varlığını ilk kez tanımış oluyorlar diyeceğiz.
Sonra bir başka fetih Hayber, Şam ticaret yolu üzerine çok önemli bir kale diyebiliriz ve Yahudilerin elinde. Biliyorsunuz Yahudiler ticari hayatla uğraşıyorlar. Zaten ticaret yolu diyoruz, Şam ticaret yolu diyoruz. Fakat ne zaman Müslüman tüccarlar buradan geçse malları çalınıyor, yağmalanıyor, herhangi bir aksiliğe uğruyor. Hazreti Muhammed ve Müslümanlar artık buna bir dur demenin vakti geldiğini düşünüyorlar ve Hayber üzerine gidip Hayber'i fethediyorlar. Ve böylelikle de Şam ticaret yolu o saatten sonra Müslümanların eline geçer diyoruz. Mute, Müslümanların Bizans ile yaptığı ilk savaş olarak tarih sahnesine yer alacak. Demek ki artık Hristiyan bir devletle de savaşmaya başladığımız bir İslam devleti düzeneğine girdik. Ve en nihayet işte bekleyen oldu. Tabii ki biz Hudeybiye Barış Antlaşması'nda Mekke'yi fethetmeyeceğimizi, sadece hac vazifesi için gittiğimizi söyledik ama tabii ki Mekke'yi alacaktık. O zaman, şimdi zaman ve Mekke fethedilerek Kabe putlardan temizlendi ve biliyorsunuz yine az önce söyledim, Kabe her zaman dini bir merkez olarak kaldı. Bugün de öyle, dün de öyleydi ve yarın da öyle olmaya devam edecek diyoruz. İslamiyet hızlı bir şekilde Mekke topraklarında yayılmaya başladı. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Efendim Müslümanlar Mekke'yi aldı. Güzel. Peki sizce Mekkeli putperestler veya çevreler, çevre bölgelerde yer alan putperestler şöyle mi der? Ya hay Allah hay aksi işte Mekke'yi kaybettik artık yapacak bir şey yok mu derler? Mekke'yi almak için farklı bir proje mi üretirler? Tabii ki farklı proje. Mekke'yi bırakmak isterler mi? Hemen vazgeçmek isterler mi? Fakat onlar ne kadar Mekke'nin fethine tepki gösterseler de tepki gösterilen yerlere Hazreti Muhammed ve Müslümanlar sefer düzenliyor. Ha, yapılan bu seferler sonucunda Huneyn alınır ve İslamiyet yayılır. İstenilen gerçekleşiyor. Maalesef Taif seferinde toprak alınamıyor ama İslamiyet yine amaç olarak hedefe ulaşmış oluyoruz. Taif bölgesine kadar da İslamiyet yayılacak. Ve işte Hazreti Muhammed'in son seferi, Tebük Seferi. Efendim asılsız bir iddia var. O yüzden sefere çıkılıyor. Bizans İmparatoru çok büyük bir orduyla işte İslam dünyasına geliyormuş. İslam devletini yıkacakmış, yıkacakmış, onların topraklarını alacakmış. Dolayısıyla da karşı sefere çıkılıyor. Tebük dolaylarına gelindiğinde bu olayın asılsız bir haber üzerine çıkarıldığı duyurul, duyulduktan sonra bu bölgeye kadar İslamiyet yayılır. Yine hedeflenen olur ve tekrar Medine'ye geri dönülür. Ve en nihayetinde altı yüz otuz iki yılında Hazreti Muhammed büyük bir Müslüman topluluğa veda hutbesi dediğimiz bölgede Kur'an-ı Kerim ayetlerinin öneminden, kendi sözlerinin öneminden, işte doğruluktan, dürüstlükten, adaletten e, bahsediyor ve asla ve asla e, Cenab-ı Allah'ı bırakmamaları gerektiğini ve bu kurallar dahilinde İslam devletini sürdürmeleri gerektiğini söyleyecek ve aynı yılda vefat edecektir diyeceğiz.
Evet efendim, İslam tarihinin ilk bölümü bu. Umarım beğenmişsinizdir. Aklınızda bir soru varsa lütfen paylaşın. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.